O sırada keçiler toplar.
Yapma. Düzgünce bir şey yapıyoruz.
Mahallenin 32'si.
Ah.
Bir tek tek buradan kaçıyorsun.
Ya ne koy?
Bakalım yani.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Sanki savaşa gidiyoruz.
La ilahe.
Salavat getirerek.
Allahu Ekber.
Salavat dedim bu tekbirdir.
Allah. Hemen tekbir getiriyorum. Tekbir savaşlarda yapılır.
Tekbir. Biz şu anda savaşa mı gidiyoruz?
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Şşş. Bir ses geliyor.
Ben bunu kopartıyorum.
Harun dur Harun. Hadi gelin gidelim. Şşş. Bakın orada bir tane boş cam var. Görüyor musunuz?
Ya olmasan geriden gel.
Oğlum siz sürekli buradan mı gidiyorsunuz?
Hayır gençler ben tamam burada.
Şşş.
Hayır hayır.
Harun orada birileri var.
Devam lan.
Şşş.
Abi sallama.
Harun her zamanki olan mıydı?
Tamam buradan gidelim.
Farklılık olur.
Oğlum hayır bak burada birileri var Harun. Diyeceklerse oraya niye girdiniz? Hadi gelin.
Dur hadi sağlam bir de alalım.
Ne hadi.
Şuradan getir al.
Biz geçen gün deriz.
Heh, sağlam bir de.
Resulgil'e buradan geldiniz.
He.
Hadi gidelim.
Ne yaptınız içeride kim hadi? İçeride. İki tane üç harfli gördüm. Ya bir gel. Bir tanesini savaştım.
<laughs> İşaretini gördü, dört tanesiyle savaş.
Ha bak.
Bir tane Ömer.
Aramızda yavaş koşan kim? Ben. Bir de sen geriden gel.
Ömer.
Ömer de gelsin. Ömer de sağ solunda iyi koşuyorum.
Aslında ben ikiniz de geriden gelin. Ben
Ömer geriden gel. Önden çıkmasın mı? Gençler oruçluyuz. Bir tane besmele çekeriz hallederiz bu işi.
Haydi. Çok çok bir ercü besmele çekerim. Bir tane felak bir tane nasıl sokar, anana sokulur amına koyulur gidersin.
Hayır bak sen adam video şeyi bekle tamam mı?
O da yere düşüyor. Tam çekiyor.
Sür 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 sür. Diyor ki oğlum bak ben seni zayıflamaz diyorum. İki tane besmele çekerim buradan yok olursun ha.
Hayır öyle demiyor. Bir tane besmele çekerim bir tane felak bir tane daha sokulur. Siktir olup anana koyulur gider. Bir de onu detaylı izle.
Hadi.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım.
Bak çok lan.
İnşallah başımıza bir şey gelmez. Kusur yarabbim amin.
Ya ne korktunuz oğlum ya.
Şşş.
Baksana bana bile dayanmıyor bunlar. Ömer geriden gel, sen bana çarparsan şey olmaz. Abi de biz baba biz aynen. Götümüz aynen. Görülmemiş memlekette bizim.
Yemin ederim aklıma sıçtı.
Şş, Harun.
Abim öyle şey yaptı ya.
Harun, Harun bak.
Kulağından yere çıkıyor.
Bak orada yerde. O kuş mudur lan?
Köpek ses, arkada köpek var.
Bakın şuradaki kuş mu acaba?
Neyse arkada köpek var. Hem de ayı gibi.
Hani?
Görüyor musun?
Hayır ama ses geldi.
Ha o şeydir. Bizim komodo ejderi var ya. O komodo ejderidir.
Hadi. Kimin götü biraz ilerlesin?
İyi oğlum.
De.
Çok da korktum sanki baba.
İnanmadım.
Salih Usta gece dönercisidir baba. Bundan öte yoktur kardeş.
Oğlum perde var ya.
Ha?
İçeride biri yaşıyor, perde var.
Şaka yapıyorum lan.
İçeride biri yaşıyor, sen nasıl cin görüyorsun?
Harun bakın orada odunlar var.
Ya adam çok çakı.
İbrahim. Ne?
Ya adam çakı. Sürekli çakı çağırıyor adam.
Zaten adam büyü yapmıştır.
O eve gidelim. Ha? Nereye gidelim ya?
<laughs>
Lan gelsenize.
Silahdır ateşliyorlar ha.
Neden mi? Abi!
Seçimlerden dolayıdır büyük ihtimalle.
Lan mal mısınız? Silah patlatıyorlar özellikle.
Patlatsınlar baba.
Oğlum kesin oylar var ya, onlar şimdi belki birbirlerine vuruyorlardı.
Olabilir, Diyarbakır'da birileri birbirlerine vurmuştur.
Gece dönercisi Salih Usta'dır baba. Mana dürler sen ete yağ dökürsün. Ben
Hadi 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 gidiyoruz, hadi koş.
yine biraz gezek.
Oğlum gidelim oraya bakalım, belki adama birbirlerine vuruyorlardı, gidelim. Oğlum kim diyor beni şeye ya koymuyorlar da.
Belki biz. Belki.
İsmail şimdi babayı çok merak etmiş ya.
Ben şey yaptığım zaman et dökmürüm. Ateşe dökürüm baba.
Kim diyor beni sosuma süt döküyor diye baba.
Oğlum silahları kim patlattı? Ya bence seçimler içindir.
Hayır, bence kavga çıktı.
Ya şu çizdi.
Sen işte seçimler için kavga çıktı.
Saat kaç?